Oh, sabah olmuş. Neyse. Ben birazcık dışarı çıkayım. Hava almak istiyorum. Of of. Fakir kardeşim, nereye gidiyorsun? Yanıma gel. Geldim geldim. Ne oluyor ya? Fakir kardeşim. Bak. O cadıyı bulman lazım. O bir kral sana demişti. Nether'da mı? Evet. Seni öldürmeden önce ne demişti? Sen onu öldürmeden önce ne demişti kardeşim? Cadı yüzünden cadı ikimiz yaptık demişti. Cadıyla beraber yok olacağız dedim daha sonra ve attım ya. Güzel. O zaman cadı köyde bir yerlerde. Hemen baskı yap oraya. Tamam mı? Bu köyde bir yerlerde olabilir kardeşim. Evet, aklımdan çıkmış. Neyse. Bugün o cadıyı bulacağım. Bugün o yapan kişiyi bulacağım. Zombi kral yapmamış. Zombi kral da yapmış. Neyse. Ha, o ses nereden geldi? O ses nereden geldi ya? Burada bu yerden geldi. Olamaz. Demek ki buradasın ha. Şimdi işim bitti. Kaçamazsın hiçbir yere. Şimdi kılıcımı alıp geliyorum. Gel bakalım buraya. Senin işini bitireceğim. Demek ki buradasın. Kılıcımı alayım, geberteceğim şimdi. Şöyle setimi alayım. İşte bu kadar. Yeter. Çok sinirliyim, onu öldüreceğim. Kardeşim, buldum yoksa? Bulduysan süper. Evet, buldum. Evet. Hadi bakalım, hemen bunun işini bitir. Tamam abi. Gel bakalım buraya. Şimdi senin işin bitti. Gel bakalım. Aç lan kapıyı. Aç. Aç. Açamazsan ne yapacaksın? Aç diyorum sana. Eğer ki açmazsan kapıyı kırarım he. 1, 2, 3. Sen kimsin oğlum? Gel lan buraya. Sen kimsin bana? Olamaz. Düşenlere bak. Neyse, sanki olamaz, yardım edin. Olamaz. Şimdi içeri Şeker var. Burada şeker vardır. Kardeşim öldürdüm onu. Evet evet öldürdüm abi. Helal sana kardeşim. Oley be, kurtulduk o cadıdan da. Artık rahat bir nefes alabilirim. Geberdim buraya kadar. Senin işin bitti. Kurtulduk artık senden. Oley be oley. Bundan sonra karşıma çıkamayacak. İşte böyle olur cadı. Kafam kırılır. Ben şu sesleri çıkartayım. Tamam. Kardeşim, seninle gurur duyuyorum. Gel buraya sarılayım sana kardeşim. Senin sayende bu beladan kurtulduk canım kardeşim. Gel buraya sarılayım sana. Canım abicim, lütfen bana para verir misin? Çok fakirim. Tamam kardeşim, sana dünyaları veririm ben. Al kardeşim, sana bir sürü elmas vereceğim. Kaç tane? Toplamda sana 64 tane elmas veriyorum. Kabul et kardeşim. Oley be oley. Evet kardeşim, açık değil. Beladan kurtulduk senin sayende kardeşim. Gerçekten bu paralar benim mi şimdi? Evet kardeşim. Bundan sonra sen benim her şeyimsin. Canım kardeşim benim. Bundan sonra o paralar senin. Oley be oley. Bunlar sana alacağım. Her şey olacak. Geldim. Kadim dostum. Kadim dostumu burada bırakmayacağım. Kadim dostum. Lütfen. İçeri geç. Hadi ya hadi. Dur dur. Evde. Hadi hadi. Evde bir şey vardı. Lütfen ya. Oo. Ben nasıl getireceğim o Kadim'i ya? Kadim lütfen çık. Neredesin ya? Neredesin? Dur dur. Acıktım. Oh. Oh oh oh. Dün toplanan balıklarla iyi doyurdum karnımı, çok güzel. Neyse. O cadıdan da kurtulduk ya. Başka bir şey istemiyorum. Oh, paraya baksanıza. Şimdi ben birazcık buğday gerekiyor bana. Buğday var mı? Hadi ya. Buğday falan yok. Ben şuradan çapamı alayım ve çalışmaya başlayayım. Bu beladan kurtulduk artık. Hiç kimsenin diyemeyeceği kadar paramız oldu. Hiç kimsenin gelemeyeceği kadar para var. Dur, aklıma süper bir plan geldi. Evet evet. Kadim dostumu bu buğdayla getireceğim. Evet evet. Kadim dostum çık ortaya lütfen. Kadim, Kadim neredesin? Kadim dostum, Kadim. Kadim dostum.
Neredesin? Kadim dostum. Neredesin? Lütfen çık ortaya. Neredesin Kadim? Olamaz. Kesin başına bir şey geldi. Kesin. Kadim neredesin? Ses ver lütfen. Kadim. Kadim dostum lütfen çık ortaya. Yalvarırım. Gerçekten sana çok ihtiyacım var. He? Kadim. Ne işin var senin orada Kadim? Kadim dostum gel şuraya. Gel gel. Gel sana bir sürü buğday vereceğim gel. Gel Kadim dostum. Lan koyun. Çekil şuradan çekil. Neyse. Hadi gelin gelin. Kadim dostum. Gerçekten. Neredeydin sen ya? Bir daha sakın çıkma, tamam mı? Gerçekten başına bir şey gelecek diye korktum. Lütfen Kadim dostum. Bir daha gitme, yalvarırım. Tamam hadi hadi gel gel. Hadi gelin. Canlarım. Koyun. Ya bu koyun nereden çıktı ya? İnek gelsene oraya ya. Hadi Kadim. Hadi Kadim. Gelin gelin. Gelin şuraya. Hadi gelin. Hadi gelin şuraya. Gelin gelin gelin. Tamamdır. Sen sakın çıkma sakın. Sen çıkacağım ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Niye beğeniyorsun? Git dışarıda. Beslenin, Allah Allah ya sizle mi uğraşacağım? Kadim dostum. Sonunda geri geldin. Vallahi sizi çok özledim. <laughs> Gerçekten sana bir şey oldu diye çok korktum. Neyse Kadim dostum. İyi geceler. İyi dinlenmeler yani. Neyse. Kadim dostum. Oley be oley be. Başka ne istiyorum ki? Lan yoksa bir şey mi istiyorsun? Dur dur. Dur lan bir tane. Şundan vereyim. Gel bakalım buraya. Güzel inekçiyim benim. Şuna baksanıza. Yerim lan ben seni ya. Bir şaka yaptım sana. Neyse. Ben birazcık dışarı çıkayım. Dışarı çıkıp hava almaya gideyim. Fakir kardeşim. Yiyecek sıkıntım varsa. Bol bol ye.
İyi geceler kardeşim. Belalar kurtuldun kardeşim benim. Neyse artık. İyi geceler, iyi geceler kardeşim. Neyse. Hadi bakalım. Fakir iyi geceler kardeşim. Tamam, iyi geceler abi. Ve o cadıdan da kurtuldum. Bundan sonra bir daha hiç uğraşamam. O öldü ama. Ağlayacak. Buraya kadar. Elveda cadı. Sonu buraya kadar. Elveda cadı büyücü. Seni hayatta dokunmadım. Neyse artık öldü. Buraya kadar. Elveda cadı büyücü.